Hz. Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in vefat haberini alınca Peygamberimizin yanına gidip üzerine eğildi. Yüzünü açtı. Alnından ve yanaklarından öptü. Yüzünü okşadı. Sonra da gözyaşları içinde şunları söyledi. Babam, anam, canım ve aile halkım yoluna feda olsun. Hayatın da ölümün de güzel. Senin ölümünde başka hiçbir peygamberin ölümünde kesilmeyen vahiy artık kesildi. Sen anlatılmaktan yücesin. O kadar büyüksün ki senin için ağlanmaz. Öyle seçkin olağansın ki hepimiz sana sığınır olduk. Bizi öyle kaynaştırdın ki sen de beraber olduk. Eğer ölümün kendi tercihin ile olmasaydı nefsimizi yasa boğardık. Eğer sen ağlamayı yasak etmemiş olsaydın, üzerinde ağlamaktan gözyaşlarımız kururdu. Engel olamadığımız gözyaşlarımız birbirinden ayrılması imkansız olan ızdırabımızla seni hatırlamamızın nişanıdır.